Değerli Aşağı Demirbüklü hemşehrilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Burası Aşağı Demirbük köyü. Çemişgezek ilçesine bağlı Keban Barajı kenarında kalmış harika bir köy burası. Çemişgezek ilçesine 24 kilometre, Tunceli iline 147 kilometre mesafede bir yer burası. Keban Barajı besliyor bu verimli toprakları. Doğu Anadolu bölgesinin şirin bir köyüdür Aşağı Demirbük. 1530 yılında Vartinik adıyla Çemişgezek Sancağı'nın belde nahiyesine bağlı bir köy olarak bahsediliyor. Biraz yüksek bir tepeye çıktınız mı her yerden görebilirsiniz Keban Barajı'nı. Sapsarı otlar ve yemyeşil ağaçların arasında ilerliyoruz köye doğru. Odunlar dizilmiş kışın yakmak için. Yaşlı bir amcamızın bostanı. Boş durmamış buralarda. Köyde sebzeler yetiştirmiş. Köyün girişinde bulunan pulluklar, tarlaları sürmek için.
Keban Barajı yakın olunca her yerde sebzeler, bostanlar. Burası da Fethi Bey'in bahçesiymiş. Domatesler, karpuzlar, kavunlar, reyhanlar, biberler. Ne güzel bir bahçe, ne güzel bir bostan burası. Köyde bulunan bu tarihi dut ağacı mutlaka görülmeli. Bu köylü olup da bu dut ağacından dut yemeyen yoktur herhalde. Köyün meydanındayız. Sulama amaçlı köy havuzu burada. Su akıp gidiyor. Yanı başında köyün çeşmesi şırıl şırıl akıyor. Tarihi bir çeşme. Yıllardır ayakta. Üst kısmı sonradan yapılmış. Oturup çeşme başına suyun sesini dinlemek lazım uzunca bir süre. Evlerin etrafı saçlarla siper edilmiş. Kışın soğuktan korunmak için yapılmış bunlar. Köy meydanı burası. Köy konağı hemen meydanın yanında. Burası da Aşağı Demirbük Camii. 1880 yılında yapılmış. Tarihi bir cami, minaresi ve kendisi ben buradayım diyor adeta.
Caminin içi duvar ve ahşaptan yapılmış. Kış ayları için soba hazır bekliyor. Köyde çok fazla tarihi ve asırlık dut ağacı var. Ağacın içerisine kameramızı uzatıyoruz. Siz hiç bu kadar yaşlı bir dut ağacının içini görmüş müydünüz? İşte bu gördüğünüz dut ağacının çapı 3 metre. Eski tarihi taşlar konmuş üst üste atıl durumda. Taş evler. Hepsi eski, hepsi tarihi, bomboş, sahiplerini bekliyorlar. Yine dut bahçesi. Hemen önümüzde. Onlarca tarihi ağaç, bolca dut oluyormuş bu köyde. Tabi bu kadar çok dut olunca pekmez de fazlasıyla var. Amcamız duvar ustası. İlahi okuyarak başlıyor röportajımıza.
Boşa geçirmeyelim gel bu çağları. Gezelim sahraları, bağları. Bir gün gazel döker ömrüm bağları. Sazım figan eder, tel yaralanır. 91 yaşındayım. Küçükte yazılmamışsam. Onu babamla anam bilir. Onu bilmem ben. <laughs> Reçberlikle başlamışım. Çiftçilik. Öküzlerine sürmüşüm. Ondan sonra bırakmışım. Motora. Motoru parlayla. Yani her tarafı çiftlerimizi bütün motora sürdürmüş. Onları bırakmışım. Çiftçiliğe devam etmişim. Yani devam. Ha, ben duvar ustasıyım. Şöyle böyle 45-50 sene bu işlerle uğraştım. Elektrikçilik yapayım. Su tahsisatı ödeyeyim, yapayım. Yaşımız artık bitmiş.
Vefat etti, çocuklarına gitti. İkinci evlendim. Anlaşamadık. Anlaşamadık, terk ettim. Üçüncü aldım. Üçüncü de 5 tane çocuğum var. Çok şükür elhamdülillah. Üç oğlan, ikisi kız.
Bu gördüğümüz eski bir köy fırını. Köy evinin önünde kilitlerinin açılmasını bekliyor. Köy halkının barajda kullandığı bir tekne, fiberden yapılmış bir sal var burada. Şimdi kullanılmıyor, atıl durumda. Evlerin önünde ağaçlar, kış ayları için. Bu görmüş olduğunuz evin girişinde bir köpek yatıyor. Bu sıcakta yolumuza çıktı. Bakın ne keyifle oturuyor burada. Köy muhtarımız Mustafa Naim Çoban köy hakkında bilgi veriyor bizlere.
Köyümüz şu anda 10 hanemiz var yani oturan olarak, ama köyümüzün yani mevcutu 25-30 haneydi. Tabii ki yıkıldı bunlar hepsi. 12-13 tane nüfusumuz var şu anda. Çünkü genelde çoğunlukta hep buraya yazlıkçı gelirler. Öğrencimiz yok, okulumuz var ama öğrenci olmadığı için okulumuz aşağı yukarı 15-20 senedir ki kapalı. Ama okulumuz mevcut duruyor yani yerinde. Köyümüzün geçim kaynağı zaten çoğu genelde %60'ı %70'i emekli. Ben mesela şu anda reçberlikle uğraşıyorum. Aynı zamanda traktörümüz var. Köyümüze bu sene Sayın Kaymakamımızın öncülüğüyle fıstık çadene ağaçlarını yani menenjit ağacını aşılama programını aldık. Allah nasip ederse seneye de bütün ağaçlarımızı fıstık aşılayıp köyümüzü bir fıstık cenneti olarak yapmayı planlıyoruz. Yani bu sene bayağı bir kuraklığımız var. Sularımızda bayağı bir kısıtlamalarımız var. Ama geçen sene mesela, normal suyumuz da vardı, yağmurlar da güzeldi.
Biberler kurutulmuş evlerin avlularında. Dolmalık kış maması diyor köy halkı. Eski köy evlerini üzümler sarmış. Burası da Aşağı Demirbük Öğretmen Evi ve eski köy okulu. Burada okumayan var mı acaba? 1970'li yıllarda yeni okula geçilmiş. Herkesin bir hikayesi var bu eski köy okulunda. Tren raylarında kullanılan bu ahşaptan oturak yapmış köylüler. Baraj yoluyla sel getirmiş bu ahşabı buraya. Nar ağaçları dikkatimizi çekiyor. Meşhurmuş bölgenin nar ağaçları. Kuşburnu çiçek açmış. Marmelatı ve çayı yapılıyormuş köyde. Yılmaz Özel abimiz niye gurbete gittiğini anlatıyor bizlere.
Çocukluğumuz davar gütmekle, babaya anneye yardım etmekle, okula gitmekle böyle geçti yani. Ondan sonra ilkokul bittikten sonra burada hayat yoktu dediler size. Ekmek yok. Gidin de adam olun dediler. Böyle yani köy diliyle. <laughs> 11 yaşında gittim. 51 sene sonra tekrar döndüm buraya geldim.
Köylüler bu sudan harika çay olur diyorlar. Sulama havuzunun muhteşem bir manzarası var. Keban Barajı, Elazığ Ayın bölgesi ve Kemaliye ayaklarımızın altındaymış. Sulama havuzunun etrafında oturma grupları var. Akşamları köy halkı buraya gelip oturuyormuş. Çok da serin oluyormuş.
Köyde dar sokaklar var. Yol kenarlarına dizilmiş odunlar kışın yakmak için. Saç kavurma yapmak için kurulmuş bu düzen. Köy halkı bir araya gelip saç kavurma yapıyormuş. Gezdik, gördük, çok beğendik buraları. Köyden ayrılırken Allah yolunuzu açık etsin diyor köylüler. Teşekkür ediyoruz ve el sallayarak uzaklaşıyoruz Aşağı Demirbük köyünden. Tertemiz havası ve mis gibi Keban baraj kokusuyla ardımızda bıraktık bu güzel köyü. Herkese selam olsun.